Herkese selam, ben Pelin Yamaci. Uzun bir aradan sonra yeni bir elektrikli araç videosuyla karşınızdayım. Bayağı uzun bir ara verdik, farkındayım ama bundan sonra daha sık video çekmeye çalışacağım. Bugün Hyundai Kona Electric ile birlikteyiz. Kısa bir seyahat olacak. Şile'ye gidip geleceğiz. yüz altmış kilometre, biraz da orada dolaşırsak yüz yetmiş kilometrelik bir sürüş olacak. Aracı geceden şarja taktığım için yüzde yüz gösteriyor, beş yüz yirmi yedi kilometre gösteriyor. Bunun sebebi araç sahibinin sürekli eko modunda kullanması ve menzili arttırması. Çünkü son kullanıcının sürüşüne göre menzil hesaplaması yapıyor. Muhtemelen ben bunu bugün biraz <laughs> düşürmüş olacağım. Bu aracı ben de ilk defa kullanıyorum. O yüzden birazcık tedirginim açıkçası. Şimdi araç Eco modda. Ben bunu normal sürüşe almak istiyorum. Comfort Mode, Sport Mode, Eco Mode var. Comfort Mode ideal olan benim için. Ortalama fabrika verileri dört yüz yetmiş kilometre olarak gösteriyor ama beş yüzü genelde insanlar Kona'da gördüğünü söylüyor. Ben normalde bir Zoe kullanıcısı olduğum için bu araba bile bana büyük geliyor şu an. Ümraniye civarındayız. dört yüz doksan beş kilometrelik menzilimiz var. Baz olarak bunu alalım. dört yüz doksan beş kilometre diyelim. E, çünkü klimayı açtığım için ve Eco moddan, e, Comfort moda geçtiğim için biraz değişti menzil. Aracın bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Biraz trafik varken boş yolda pek fark edemeyebiliriz bunu. Önünüzdeki aracın frenine göre size fren mesafesi ayarlıyor ve yavaşlıyor. Şimdi öndeki araç frene bastığında araç kendi kendine yavaşlayacak. Şu an gaza basıyorum. Şu an hiç frene basmadığım halde araç yavaşlıyor. Otopilot sürüş modu var. Ee, onu deneyeceğim. Ben de ilk defa deniyorum. Şu an direksiyon ve hız sabitleyici çıktı. doksana aldım. Biraz korkuyorum açıkçası. Bakalım ne olacak. Gaza basmıyorum. Direksiyonla bir temasım yok. Cruise kontrol her araçta var artık. Bunu anlatmaya bile gerek yok diye düşünüyorum. İlerideki virajda otopilotun da var olup olmadığını anlayacağız sanırım. Hiçbir güç uygulamıyorum ve vallahi gidiyor. Kendi kendine. E süper. Ama direksiyon tutmanı istiyor tabii ki, haklı olarak. Tutalım. Zoe'de otopilot olmamasına rağmen şerit takiple şeritten çıkmama özelliği olduğu için bile ne kadar rahat etmiştim. Bunu düşünemiyorum ama araba geliyor, bu beni biraz korkutuyor. Ama yok, şeritten çıkmıyor valla. Gidiyor kendi kendine. Allah, biraz keskin bir viraj.
E bunu da döndü. Daha ne olsun? Bir de rejeneratif frenleme bunda kademeli olarak var. Frene basmaya gerek kalmadan yolculuk yapabiliyorsun aslında. Bak mesela şu an ikinci kademede bir aldım. Bu şey gibi ya, uf çok güzel, F P pilotu gibi. Gaza bastık, basıyorsun, frene hiç basmadan direksiyondan kontrol edebiliyorsun. Ben genelde e, bir yıl içerisinde iki ya da üç kere şehirler arası yolculuk yapabiliyorum. Maksimum İzmir, Bodrum arası oluyor seyahatlerimde. Elektrikli araç kullanma konusuna gelince e, insanlar sanki her hafta şehirler arası yolculuk yapıyormuş gibi bir psikolojiye bürünüyor. Zaten gittiğin rota belli. Genelde şehir içi, ev iş arası, hadi akşam bir yerlere gitme, gezme. Ama bu toplasan haftada yaptığın kilometre beş yüz kilometre falandır. Kendim için düşününce ben Kadıköy-Maslak arası her gün git gel. Hadi elli kilometrede beş gün gitsem iki yüz elli kilometre. Hadi yine geziyorum diye düşünürsek üç yüz, hadi dört yüz kilometre olsun. Haftada bir gün şarja taksam benim için yeterli olacak. Ama insanlar sanki her hafta binlerce kilometre yol yapıyormuş gibi nasıl şarj edeceğini düşünüyor. Bence çok yanlış bir düşünce. Haftada iki gün ya da maksimum hadi üç gün akşam eve geldiğinde aracını şarja takıp sabah işe giderken şarjdan aldığın sürece, e, senin hiçbir bekleme süren olmayacak. Araç, e, yaklaşık beş altı saatte fullenmiş olacak ki hiçbir zaman yüzde sıfırdan yüzde yüze kadar şarj olmuyor. Genelde yüzde on beşlere, yüzde yirmilere düştüğü zaman şarj takılıyor. Yani yine pimpirikli biriysen yüzde yetmişteyken de her akşam takabilirsin. Bu senin için bir dezavantaj değil. yüzde yüzü gördüğünde kalan süre senden bir elektrik faturası kesilmiyor. Araç şarjı kestiği için bir güç almıyor ve sana bir fatura yansıtılmıyor. Şile'ye geldik. Kapalı bir hava var. Ben de biraz acıktım. Şimdi yemek yiyeceğim ama yemek yemeden önce size göstermek istediğim birkaç şey var. Araç göstergesi bu şekilde. Kontrol tuşları, ekran, sürücü ve yolcu için ısıtma, koltuk ısıtma, sürüş modu. Ee, şöyle göstereyim hatta. Sürüş modu, sport, eco ve comfort. Ben genelde comfort'u tercih ediyorum. Park sensörü, auto hold, el freni. Bana en değişik gelen aslında vites. Vitesin olmaması, böyle tuşlarla kontrol edilmesi, önce alışamadım ama aslında hoş bir görüntüsü var. Burada telefon şarj ünitesi var. Bu şekilde.
dört yüz kırk yedi kilometrelik menzilimiz kaldı. dört yüz doksan beş kilometreyi baz almıştık. Rejeneratif frenlemeden kaynaklı, düşük hızla, ortalama doksan kilometre hızla gitmemizle kaynaklı. Gittiğimiz kilometreyle harcanan şarj aslında eşit değil, daha az oldu. Aracın altmış dört kilowatt saatlik bir bataryası var. Aslında bu oldukça iyi bir veri. Dışarıda şarj etmek istediğimizde hızlı bir istasyonda, yani D C istasyonda yaklaşık kırk dakika ile bir saat arasında şarj edebiliyoruz. Bu yüzde sıfır ile yüzde seksen arasındaki veri ama genelde şarj istasyonlarına yüzde sıfır ile girilmediği için daha kısa sürelerde şarj edip çıkabiliyoruz. Aracın onboard şarj kapasitesi on bir kilowatt. Bu da evde şarj edeceğimiz süreyi belirliyor. Yani eve bir şarj istasyonu kurdurduğumuzda araç saatte on bir kilowatt enerji alabiliyor. Bu da altmış dört bölü on birden bizim aracımızın şarj olacağı süreyi çıkartıyor. Yaklaşık altı yedi saat diyebiliriz bunun içinde. Dışarıda istasyon bulamayıp evdeki şarj istasyonumuzu kullanamadığımız durumlarda ya da, e, bir seyahatte olduğumuz durumları varsayalım. En kötü senaryo için aracın içerisinden çıkan ya da dışarıdan temin edebileceğimiz ev tipi priz için uygun şarjlar var. Bunlar mobil şarjlar. E, normal ev tipi telefonumuzu şarja taktığımız prizden şarja takıyoruz. Bunlar saatte üç nokta yedi kilowattlık güç veriyor. altmış dört kilowattlık bataryamızı üç virgül yediye böldüğümüzde yaklaşık yirmi saatlik bir süre çıkıyor. Ama bu en ekstrem durumlar için uygulanıyor. Bize ufak da olsa bir menzil kazandırması için iki üç saatlik bir şarja takmayla devam edebiliyoruz. Ufak bir yemek molası verdim. Şimdi İstanbul'a geri dönüyorum. dört yüz kırk üç kilometrelik menzilimiz var. Ee, eve altmış sekiz kilometre diyor. Zaten, e, risksiz bir yolculuktu. Full şarjda çıktık. Çok rahat gidip gelebileceğimi biliyordum. Zaten Şile'de bir tane A C, yani yavaş şarj istasyonu var. O da Şile Belediyesi otoparkının içerisinde. Gitme ihtiyacı hissetmediğim için o tarafa geçmedim. Ama siz gelecek olursanız ve aracınızın menzili yeterli değilse o istasyonda şarj edebilirsiniz. Eve gittiğimde hava kararmış olacağı için videoyu burada kapatmak istiyorum. Ee, geçtiğimde yine kalan menzili sizinle paylaşacağım. Görmek istediğiniz araç videolarını paylaşırsanız elimden geldiğince onlarla da video çekmeye çalışırım. Sadece amacım elektrikli araçlarla olan ön yargıları birazcık daha yıkmak. Yorum yapmayı, likelamayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
İstanbul'a geldik. Tabii ki pazar trafiği var. üç yüz yetmiş kilometre menzilimiz kaldı. Zaten sekiz kilometrelik bir yolumuz var. Klima açıktı. Bazı yerlerde fazla hızlandım. O yüzden birazcık tüketimimiz arttı. Ortalama üç nokta dokuz kilowatt saat tüketim gösteriyor. Hava sıcaklığı da bu arada bayağı düşük olduğu için tabii menzil de ona göre biraz değişiyor. Biliyorsunuz ki elektrikli araçların en büyük dezavantajı bataryanın hava şartlarına göre değişiklik göstermesi. Şu an eve geldik. üç yüz yetmiş iki kilometre menzilimiz kaldı. iki saat elli beş dakika sürüşümüz var. Ortalama on dört nokta altı kilowatt saat tüketim. yüz yirmi sekiz kilometrelikte bir sürüşümüz olmuş. Ve görüşmek üzere.